Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda yeni örgüye başlayanların bile çok rahatlıkla örebileceği kolay bir desen çalışması yapacağız arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili açıp yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şişime toplamda 38 tane ilmek attım. Desenim için 7 ve katları artı 3 ilmeğe ihtiyacımız var. Dilediğimiz lastiği ördükten sonra hemen örgümüzü örmeye başlayalım. Şimdi örgümüzü evvela önden bir sıra düz örerek başlayacağız. İlk ilmeği aldım. Sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örgümüz hep önden düz ilerleyecek. Arkada ufak bir farklılık var. Ama önden de arkadan da hep ördüğümüz şekilde örülecek. Şimdi sıranın sonuna kadar ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. İlmeklerimin hepsini düz ördüm. Arka tarafa dönüyorum ve arka tarafta desenimizin yerlerini ayarlıyoruz. İlk ilmeği aldıktan sonra 2 ve 3, yani 3 ilmeği düz ördüm. 4 ters. Bu desenimizin olduğu nokta arkadaşlar. 3 düz, 4 ters. 1 2 3 düz, 4 ters, 3 düz ve 4 ters. Örgümüz arka taraftan hep bu şekilde ilerleyecek. Ön taraftan da hep düz örülecek arkadaşlar ama ön tarafta ufak bir yer değiştirmelerimiz olacak ilmeklerde. Şimdi tekrar 4 tersimi örüyorum. 3 düz, 4 ters ve 3 düz. Desenlerimizin yerlerini ayarladık arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğunuz düz noktalar. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5 tane desen yan yana çalışacağız. Şimdi bundan sonrasını dikkatli izleyelim. İlk ilmeği alıyorum. Yanına 2 tane düz ilmek örerek görmüş olduğunuz bu 4 düz yere geldik. Şimdi 1 ve 2'yi sağa, 3 ve 4'ü sol kola kıvıracağız. Yani döndüreceğiz. Bunu nasıl yapıyoruz? İlk iki ilmeği alıyorum şişten örmeden. Birinciyi arkadan bakın aldım. İkinciyi önden aldım ve yer değiştirdim. Bunları düz ördüm. Daha sonra 3 ve 4'e geldim. 3. ilmeği örmeden şimdi alıyorum. 4'ü örüyorum. 3. ilmeği önden alarak yer değiştiriyorum ve düz örüyorum. Bakın yer değiştirmiş olduk. İlk iki ilmek sağ, 3 ve 4 de sola doğru döndü. Şimdi araya 3 tane düz ilmek. 1 ve 2'yi aldım şişten. Birinciyi arkadan, ikinciyi önden alarak yer değiştirerek düz örüyorum.
Üçüncüyü şişe aldım. Dördüncüyü ördüm. Üçüncüyü önden alarak yer değiştirip düz örüyorum. Araya 3 düz. 1 ve 2'yi şişten aldım. Birinciyi arkadan, ikinciyi önden alarak yer değiştirip düz örüyorum. Üçüncüyü şişe aldım. Dördüncüyü ördüm. Üçüncüyü bakın alıyorum. Dördüncüyle yer değiştiriyorum ve örüyorum. Araya 3 düz ilmek, 1 ve 2'yi şişten aldım. Birinciyi arkadan, ikinciyi önden bakın yer değiştiriyorum ve düz örüyorum. Üçüncüyü şişten aldım. Dördüncüyü ördüm ve yer değiştirerek örüyorum ikisinde. 1, 2, 3 ilmek. Bakın son kez tekrarlıyoruz. 1 ve 2'yi aldım. Birinciyi önden, arkadan, ikinciyi önden alıyorum. Yer değiştirerek örüyorum. 3 ve 4'ü şu şekilde yapabilirsiniz. Bakın dördüncüyü arkadan takıp örebilirsiniz. Ördükten sonra 3'ü tutarsınız, yer değiştirirsiniz, örersiniz. Bu şekilde de oluyor. Ve kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Ve bakın arkadaşlar ilmeklerimiz burada. İlk ikisi sağ, 3 ve 4'ü yani ikinci ikisi sola doğru döndü. Arka tarafa dönüyoruz. Ne yapıyoruz? İlk ilmeği aldıktan sonra 3 düz, 4 ters. 3 düz, 4 ters, 3 düz, 4 ters şeklinde sıranın sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın desenlerimiz burada. Şimdi ne yapacağız? Tekrar önden bir sıra bütün ilmekleri düz öreceğiz. Hemen başlıyorum. Bütün ilmeklerimi düz örerek sıranın sonuna kadar geliyorum. Arka tarafta yine gördüğümüzün aynısını örüyoruz. Yani 3 düz 4 ters, 3 düz 4 ters örerek ön tarafa geliyoruz ve yine yer değiştirme yapacağız ilmeklerimizde. Hemen örgümüzü bu şekilde örelim. Tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar arka taraftan da yine 4 ters 3 düz 4 ters 3 düz örerek geldik ön tarafta. Şimdi burada yapacağımız ne arkadaşlar? Bu sefer de bu işlemin tam tersini burada uygulayacağız. Yani ilk iki ilmeği sol kola, 3 ve 4'ü sağ kola çevireceğiz. Yani tersini yapacağız. Hemen ilk ilmeği alıyorum.
3 ilmeği düz ördükten sonra geldim ilk 2 ilmeğe. Bakın birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeği ördüm. Birinci ilmeği önden tutarak yer değiştiriyorum ve birinci ilmeği de örüyorum. Daha sonra 3 ve 4'ü şişten çıkarıyorum. Üçüncüyü arkadan, dördüncüyü önden alarak düz örüyorum. Bakın burada desenimiz çıktı. Şöyle göstereyim. Hemen araya 3 tane ilmeği alıyorum. İkinciyi hemen arkadan şu şekilde örüyorum. Birinciyi tutup yer değiştirip örüyorum. 3 ve 4'ü şişe alıyorum. Üçüncüyü arkadan, dördüncüyü önden alarak yer değiştirdim. Ve bunu da bitirmiş oldum. Bakın arkadaşlar. Oldukça kolay. Hemen 3 ilmek araya. İkinci ilmeği arkadan girerek örüyorum düz. Birinciyi tuttum ve yer değiştirerek ördüm. 3 ve 4'ü yer değiştiriyorum. Üçüncüyü arkadan, dördüncüyü önden aldım ve ördüm. Araya 3 düz. İkinciyi bakın arkadan şu şekilde ördüm. Birinciyi tuttum ve yer değiştirdim. 3 ve 4'ü aldım. Üçüncüyü arkadan, dördüncüyü önden yer değiştirdim. 3 ilmek. İkinciyi bakın arkadan ördüm. Birinci ilmeği aldım, ördüm. 3 ve 4'ü yer değiştiriyorum ve hemen örüyorum. Bu şekilde bakın arkadaşlar desenimizi kapattık. Dilerseniz arkadaşlar buradaki 3 ilmeği 4 de yapabilirsiniz. Dilerseniz burayı önden ters, arkadan düz örebilirsiniz. Görmüş olduğunuz şu desenler daha öne çıkacaktır. Şimdi ben kolay halini anlatmak istiyorum ama o şekilde olur. Arka tarafa döndüm. Hemen 3 düz 4 ters örerek sıranın sonuna kadar geliyorum. Hemen örgümüzü örelim. Ve arkadaşlar arka taraftan da örgümüzü ördüğümüz zaman bakın desenimiz tam manasıyla çıktı. Şimdi ne yapacağız? Tekrar desenimizi oluşturacağız. Yani şurada yaptığımız işlemi tekrar burada yapacağız. Herhangi bir kayma falan yok desenimizde. İlk ilmeği aldıktan sonra bakın 3 ilmeği ördüm. 1 ve 2'yi şişime alıyorum. Yine ilk 2 ilmek sağa doğru döneceği için ilk 2 ilmeği aldım şişime. Birinciyi arkadan, ikinciyi önden alarak düz ördüm. Dördüncüyü arkadan girerek örüyorum. Üçüncüyü tutuyorum ve örüyorum. Bakın burada yine yer değiştirme yapmış olduk.
Yani videonun bu kısmındaki işlemleri yapıyoruz. Hemen araya 3 ilmek, 1 ve 2'yi alıyorum şişime. Birinciyi önden, ikinciyi, pardon, birinciyi arkadan, ikinciyi önden alarak yer değiştirerek örüyorum. Dördüncüyü arkadan girerek düz ördüm. Üçüncüyü tuttum, ördüm. Araya 3 ilmek. 1 ve 2'yi aldım. Birinciyi arkadan, ikinciyi önden alarak düz ördüm. Dördüncüyü önce örüyorum, arka taraftan girerek üçüncüyü tuttum, yer değiştirdim, ördüm. Araya 3 ilmek, 1 ve 2'yi alıyorum. Birinciyi arkadan, ikinciyi önden yer değiştirdim. Örüyorum. Dördüncüyü bakın arkadan girerek ördüm ve üçüncüyü de örerek bitirdim. Evet, 3 ilmek, 1 ve 2'yi aldım. Birinciyi arkadan, ikinciyi önden alarak yer değiştiriyorum. Örüyorum. Dördüncüyü aldım, ördüm. Üçüncüyü de alarak örüyorum ve kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar bakın desenimizi yer değiştirdik yine. İlk iki ilmek sağa, 3 ve 4'ü sola. Daha sonra ne yapıyoruz? Arka taraftan 3 düz 4 ters, 3 düz 4 ters örüyoruz. Önden bütün ilmekleri düz örüyoruz. Tekrar arkadan 3 düz 4 ters, 3 düz 4 ters ördükten sonra şurada görmüş olduğunuz kapatma, yani şu işlemi kapatıyoruz. Yani 1 ve 2'yi sol kola, 3 ve 4'ü sağ kola çevirdiğimiz zaman yine ikinci sıra desenimiz çıkmış oluyor arkadaşlar. Desenin anlatımı bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.